Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları ve yeni bölümden yepyeni haberler getirdim. Canfeza'nın Mahir için canını ortaya atması Mahir'in içindeki buzdağlarını eritir. Ancak Canfeza Mahir'e kızgındır. Aynı zamanda babasıyla arasında bir şeyler olduğunu da çözmeye başlar. Aradığı cevapları alamayan Canfeza, Mahir'in peşine takılarak bir operasyonun ortasına düşer ve umulmadık bir güzelliğe sebep olur. Ferman'ın gayrimeşru bebeği Afet Gül köşkte büyük bir yanlış anlaşılmaya neden olur. Saklanan gebelik testi Canfeza'nın sanılır. Kilimcilerin de köşke geçmiş olsun demeye gelmeleriyle köşkte hanımlık savaşları kızışır. Canfeza ve Mahir'e sürpriz bebek kutlaması yapan iki aile ortak bir paydada buluşmak zorunda kalır. Bunlar ve daha fazlası A T V ekranlarında yayınlanacak olan on beşinci bölümde göreceğiz. Herkes sabırsızlıkla Bir Gece Masalını bekliyor. Sizler yeni bölümü beklerken ben de yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.